Efendim, hazır göbek demişken 25 kilo veren Türkiye'nin çok sevdiği bir sanatçıyı ekranlara taşımak istiyoruz.
Sabah, öğlen, akşam.
25 kilo dile kolay. Gerçekten tanımakta güçlük çekiyoruz. Işın Karaca.
Çok büyük bir rakam.
Gene mi?
Ne kadar sürede vermiş acaba 25?
Kısa sürede galiba ameliyat oldu mu olmadı bilmiyorum ama.
Olmuştu ama Işın Karaca zaten
Evet.
Ha, mide ameliyatı.
yıllar önce. Hı hı.
Evet, bu halden, bu hali mi zayıf hali? Yok canım, daha zayıf şu anda. Bir video var mıydı? Yok.
5 kilo vermiş hali bu o zaman demek ki.
Bir before after.
Yok hayır, daha zayıf hali. Ben bir sahne videosu var.
Böyle çok şişman değil çünkü de o yüzden.
Onu almamışlar. İnanılmaz bir zayıflık. Bu kilolu hali yani. O derece söyleyeyim size.
Mide ameliyatı olmuştu.
Senin gibi olmuş.
Öyle mi? Ne güzel.
Senin evet, Canan gibi olmuş.
O birkaç kez oldu sanıyorum şey, hani böyle kilo değişimi bu kadar keskin. Bu da karaciğeri çok yoran bir şeymiş bu arada. Hani böyle ani kilo vermeler falan kısa sürede
Sağlığı.
Linet de öyle oldu.
hiç sağlıklı değilmiş yani.
Linet.
Seren Serengil. Yani ben bu mide ameliyatlarını bilmiyorum tabii, yani tıpla ilgili bilim adamları, doktorlarımız daha iyi bilirler.
Sen Serengil ama o kadar kilolu değil ya.
Ama çoğu kişinin tabii onu da belki uygulayan doğru kişi ve yanlış kişi olarak ayrımı vardır. Ama sağlık açısından bence insan dinamiğini etkileyen operasyonlar, ameliyatlar, az önce gördüğümüz gibi işte medikal estetikte de dolgu botoks gibi ya da estetik ameliyatlarda biliyorsunuz hayatını kaybedenler oluyor yağ aldırmadan. Ya bu şu dış görüntü, buna çok takılmayalım. Ya mesela gerçekten ben takılıyorum sana arada ama ya sen kilolusun, senin anatomin böyleyse, kalın bileklerin varsa, kalın kemiğin varsa insanlar birbirlerine benzemeye çalışarak değil de gerçekten kendi en iyi versiyonlarına, seni kilo hangi anlamda rahatsız ederse kilo vermelisin? Sağlık anlamında. Ama onun dışında hiçbirimiz manken olmak, bilmem bir şey olmak zorunda değiliz ya.
Tabii bu kiloda konuş.
Öyle görünmek zorunda da değiliz. Yazık sağlığımıza.
5 yaşından beri kiloluyum ben. 5 yaşından beri kiloluyum.
Ay yani.
Hayatım boyunca eksik kaldığım hiçbir şeyim olmadı.
Tamam.
Sevgililerim de oldu, evlendim, çocuklarım oldu, sevildim, sayıldım.
Evet.
Hiçbir şekilde hayattan özgüven eksikliği hiç yaşamadım. Şimdi ben çocuğuma diyorum ki eğer özgüven eksikliği yaşayacaksan gırtlağını tutacaksın.
Tabii ki.
Eğer ben bununla yaşarım diyorsan, mutlu yaşarım diyorsan o zaman çikolata yiyebilirsin diyorum. Ama iki kızım var. O yüzden de onlar diyor ki hayır ben bunu yapamayacağım. O zaman çikolatayı kesiyorlar. Yani neyle hem yiyeceğim hem bunalımdayım. Olmaz öyle şey. Madem yiyorsan bu kilodasın, mutlu olacaksın. Mutlu insanlarla beraber olacaksın. Efendim Işın Karaca'nın son hali yine bu değil bence de. Neyse bir haftaya göstereceğiz inşallah. Şimdi bu kilo kilo dedik. Aslında bir yaş ağaç ne? Ne diyor?
Ağaç yaşken eğilir.
Ağaç yaş. Evet.
Yaş ağacı tutuşturmayınız. Ne?
<laughs> Hayır, bu deyimler, sözcükler, güzel sözler,
<laughs>
Arkadaşa bir şey tercüme eder misin?
deyimler, atasözleri, özlü sözler size ait olduğu için biz bir türlü şey yapamadım ben.